Merhaba, ben Ceren, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size Alize puffy ipten bir kırlent yapımını anlatacağım. Genelde bu ipten battaniye örülüyor. Hem dokusu çok güzel, yumuşak diye hem de oldukça çabuk bittiği için ben de bu ipten size bir kırlent yapımını anlatacağım. E, kendinden ilmekli olan modelini kullanıyorum ipin. Dolayısıyla herhangi bir şiş ya da tığ kullanmadan sadece ilmekleri kullanarak elimizle kırlenti örebileceğiz. Benim oluşturduğum kırlentin ölçüleri eni kırk santim, boyu otuz santim dikdörtgen bir kırlent. kırk santimetre en için yirmi üç tane ilmek ayırmam gerekti. Siz de kırlenti belirlerken gözünüze ne kadar, e, oluşması gerektiğini düşünüyorsanız o kadar ilmeği çekerek başlayabilirsiniz. Daha sonra burada örneğe başlarken ilmeği tek bir yöne kıvırıp diğer ilmeği içinden geçirerek ilerleyeceğiz. İster sağ tarafa ister sol tarafa kıvırabilirsiniz ama her defasında ilmeği aynı yöne kıvırmanız gerekiyor. Tek püf noktası bu. Ben sağa doğru kıvırmayı tercih ettim. Sağa doğru kıvırıyorum. Sıradaki ilmekten bir tane alıp içinden geçiriyorum. Yine aynı şekilde alttaki ilmeği sağa doğru kıvırıyorum. Üstteki ilmek benim ipimden gelen ilmekler. Onu içinden geçirerek örme işlemini tamamlıyorum. Bu şekilde önce sola doğru, sonra sağa doğru sanki bir şişle örüyormuş gibi ilerleyeceğiz. Her defasında tek dikkat edeceğiniz şey ilmeği aynı yöne kıvırmış olmanız. Ben videonun bazı aşamalarında çok uzun olmaması adına hızlandırarak ilerliyorum. İsterseniz siz sağ üst köşedeki ayarlar kısmından oynatma hızını yavaşlatarak daha detaylı inceleyebilirsiniz. Örnekte başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hep aynı şeyi yapıyorum. Ee, aynı işlemi yaparak tamamlıyorum. O yüzden oldukça kolay, üreyen, çabuk biten bir model oluyor. Yeni sıraya geçişi nasıl yapacağımızı göstereceğim şimdi de. Yeni sıraya geçerken bu sefer sağ tarafa doğru ilerleyeceğim için ipimdeki ilmekleri sağ tarafa doğru atarak işimi kolaylaştırıyorum. Daha rahat hareket etmemi sağlayacak. Yine aynı şeyi yapacağız. Değişen hiçbir şey yok. Alttaki ilmeği sağa doğru kıvırıyorum. Sıradaki ilmeği içinden geçirerek devam ettiriyorum. Sıra sonlarına geldikçe sadece ipinizin yönünü değiştirirseniz, sağ tarafa ya da sol tarafa atarsanız sizin örme hızınızı daha da hızlandıracak, kolaylaştıracak. Onun dışında değişen hiçbir şey yok.
Ben bu kırlent için toplamda iki tane ip kullandım. Burada ipleri ekleme kısmı birazcık kafa karıştırıcı olabilir ama zor hiçbir durum yok. İpleri eklerken ikisinde de yan yana iki tane ilmeğin denk gelmesi gerekiyor. Tek dikkat edeceğim bir şey bu. Şimdi benim bunun ikisinde direkt ilmekle başladığı için bu ilmeklerin birer tanelik kısımlarını açtım. Ee, ki ipleri bağlayarak birbirine birleştirebilmek için. İpleri birbirine bağlarken de tam bu iki tane ilmek yan yana gelecek şekilde sıkı bir düğüm yapmanız gerekiyor. Normal bir iki kere düğüm yaparak ipleri birbirine sabitliyorum. Daha sonra kalan bu fazla ipleri kesebilirim. Gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yok. İki tane ilmek hiç boşluk kalmayacak şekilde dip dibe yan yana bu şekilde örme işlemine devam edebilirim. Bu model örmenin diğer bir güzelliği de istediğiniz yönünü kullanabilmek. Düz yüzünü de kullanabilirsiniz. Bu arka taraftaki tomurcuk gibi olan yüzü de oldukça güzel, kullanışlı. Ben doğrusu hangisini kullanacağım konusunda karar vermekte birazcık zorlandım. İki yüz de bence ayrı bir şekilde güzel. Şimdi en son kapatma aşamasını göstereceğim. Bu ilmekleri nasıl kapatacağız? İlmekleri kapatırken eğer şişle kapatmayı biliyorsanız aynı mantıkta ilerliyoruz. İlmeği alıyorum. Bu sefer yeni ipteki ilmekten değil de sıradaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Var olan ilmeklerin içinden geçirerek ilerliyoruz. Yani hep alttaki ilmeklerle işlem yapıyorum. Ee, sırada sağ tarafta hangi ilmeğim varsa onu diğerinin içinden geçirerek kapatma işlemini yapıyoruz. Bu ipin kalan kısmıyla en son dikiş yapacağız. Yeni ipten hiç kullanmıyoruz. Ona dikkat ederseniz sorun yaşamazsınız. Sadece örgüde var olan iplerle, ilmeklerle işlem yapıyoruz. Örgüde var olan ilmekleri yan yana birbiri üzerinden geçirerek son kapatma işlemini bitiriyorum.
Gördüğünüz gibi oldukça temiz, güzel bir kapatma görüntüsü elde ettik. Son ilmeği de içinden geçirdikten sonra bu ilmeği istediğiniz gibi düğüm yapabilirsiniz. Ben bir kere bu ilmekli haliyle yan taraftaki ilmeğin içinden geçirmeyi tercih ettim. Daha sonra ilmeği keserek düğüm şeklini verdim ve sabitledim. Yani bu iple çalışmanın diğer bir güzel yönü de ipleri saklamak oldukça kolay ya da herhangi bir hata yapsanız göze çok fazla batmıyor. Yumuşak ve iyi iri bir ip olduğu için oldukça kullanışlı oluyor bu açıdan. Ben de rahat rahat düğümleyerek, ilmekleri daha sonra keserek işlem yapabildim. Şimdi gelelim dikiş aşamasına. Dikiş yaparken düz yönden dikiş yapacağım. Yani hangi yönü kullanacaksanız o yönden dikiş yapmanız, e, güzel olur. Fakat diş, dikiş yaparken bu ilmekli ipler işime yaramayacak. O yüzden ben hepsini dikkat ederek, koparmadan ilmekleri birbirinden ayırmadan ilmeklerin bu aralarındaki kısımları keserek düz bir ipi elde ediyorum. Bu düz ipi elde ettikten sonra dikiş aşamasına geçebiliriz. Dikiş yaparken de karşılıklı iki tane kenarda var olan boşlukların içerisinden sadece ipi geçireceğim. Herhangi bir iğneye ya da başka bir şeye ihtiyacınız yok. Elinizle geçirebilirsiniz. İki tarafında karşılıklı ilmeklerin birer tane köşesinden ipi geçiriyorum. Bu şekilde dikiyoruz. Yine ipin güzel olmasından kaynaklı olarak dikişimiz de oldukça güzel görünüyor. Bir kenarın sonuna kadar geldim. Bir kenarın sonuna geldikten sonra ipin kalan kısmını bu kırlentin iç kısmından geçiriyorum ki fazlalık kalan ipler kırlentin içinde kalsın. Dışında herhangi bir şekilde ipi saklamakla uğraşmayayım. Dikişte sökülme olmasın diye burada herhangi bir ilmeğin içinden ipi geçirerek iki kere düğümlüyorum. Bu şekilde sabitliyoruz. Aynı işlemi diğer kenar için de yapacağım. Daha sonra kırlentin içini doldurup en üst aşamasını dikmeyi göstereceğim.
Kırlentin içini doldurdum. Ee, beyaz bir astar kullandım ben. Dilerseniz aynı renk astar kullanabilirsiniz. Şu an görüntüde sanki çok fazla kırlentin içi beyaz beyaz göze çarpıyor gibi görünüyor. Fakat gün ışığında öyle değil. Ben örgü daha net çıksın diye bir ışık yardımıyla çekim yapıyorum. Bu ışıktan dolayı içi çok fazla görünüyor. Onun dışında çok fazla göze batan bir görüntüsü yok. Dikiş yaparken kenarları nasıl diktiysek aynı şekilde dikeceğiz. Onda da bir değişikliğimiz yok. Ee, sadece dikerken birazcık daha sıkı dikmeye özen gösteriyorum ki artık içi dolu olduğu için herhangi bir açılma yapmasın. Dikişi bitirdim. En son kalan ipi yine bir kere düğüm yapıyorum. Daha sonra kırlentin içinden geçirerek karşı taraftan kesiyorum ki fazla ip yine kırlentin içinde kalsın. Bu şekilde yaklaşık iki saatte bitireceğiniz çok güzel bir kırlente sahip oldunuz. Bu iple örmesi gerçekten hem keyifli hem de hızlı ürediği için oldukça kolay. E, isterseniz daha büyük ölçülerde yapıp yer minderi olarak kullanabilirsiniz. Aynı modeli battaniye yapmak için de kullanabilirsiniz. Bence oldukça kullanışlı, kolay, e, şık bir kırlentimiz oldu. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu gibi videolarımdan anında haberdar olmak için de zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yaptıklarınızı benimle paylaşmak isterseniz açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere.